7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Siena'dan merhabalar. Şimdi Siena'dayız. Siena'nın ünlü meydanına geçmeden önce şurası tepede katedral görünüyor. Buradan giriş yapıyoruz. Burada araçlar bırakılıyor. Bundan sonrası aslında yürüyerek devam ediliyor. İtalyanlar Türk kültürünü birazcık yansıtıyor. Araçları kaldırımlara bırakmışlar. Bizdeki gibi. Eserler, yani yapılar oldukça eski, dokunulmamış. Zaten hani yapıları sağlam, bir de deprem bölgesi olmayınca çok problem oluşmuyor. Birazdan yukarı çıkıp tekrardan meydandan neler var, neleri görebiliyoruz onları da gösteriyor olacağım. Ayrıca şuradaki kemer de gerçekten güzel olmuş. Şöyle görebiliyorsunuz. Ateş tuğladan bir kemer. Burada da yine bir özel mülk olabileceğini düşündüğüm bir alan var. İçeride araçlar var. Evet, burada araçlar gelip gidiyor. Yani araç girişi yapılmıyor yazıyordu ama muhtemelen görevli ya da burada çalışanlar olabilir. Ha, zaten orada da çıkılmaz diyor. Buraya kadar yine gelebiliyorlar. Şurada kilise var. Şurada merdiven varmış. Merdivene çıkabiliyoruz. Burada her yerde işaretler var. Meydana burada çıkılabiliyor. Burada zaten yazıyor. Fonte, Piazza Campo, Santa Maria del Spacala, Duomo. Duomo zaten en tepedeki katedral. Bunlar için buradan çıkış yapabiliyoruz. Burada da sesler geliyor. Burada da bir şeyler yapıyorlar. Bugün pazar. Pazar. Biraz daha kalabalık oluyor buralar. Meydanı falan gerçekten güzel. Şuradaki şey de güzel. Burada ne var? Şurayı çok merak ettim. Ciddi anlamda sesler geliyor.
Ha, burada yemek falan yiyorlar herhalde. Burada bir organizasyon var muhtemelen. Yemek falan yiyorlar. Şimdi ben buradan değil merdivenlerden çıkacağım. Çünkü burada zaten çok fazla herhangi bir şey yok. Burada bayraklar vesaire var. Burada muhtemelen bir şeyler yapıyorlar. Şurada da şeyleri var. Şimdi şu şekilde hani mahalle aralarını görüntüleyebiliyorsunuz. Burası Siena. Yani şuradaki yapılar da oldukça güzel, hem muhteşemliğini koruyor. Ya ama birazcık tabii ki heykeli, hani farklı şeylere yatkınlıkları olduğu için her yerde heykelleri görmeniz mümkün. Burada aslan pençesi. Şu alanda yine bayraklar ve binaların girişlerini görüntüleyebiliyorsunuz. Yolda bırakılan bir çocuk. Siena'dayız. Şu anda Siena'nın meydanına geldik.
İneceğiz Ömer. Alparslan. Otur o zaman hadi.
Siena'nın meydanına giriş yaptığımızda direkt olarak karşımıza bu şekilde kalelerin olduğu bir döngü geliyor. Burada yine ara sokaklar var. Burada yine alışveriş, yani turistler için alışveriş yerleri mevcut. Burada insanlar alışverişlerini yapabiliyorlar. İşte kartpostallar var. 1 euro. Çantacılar vesaire. Yani aslında tamamen birazcık turizme yönelik bir alan. Turistik bir alan. Burada da bir kitapçı var. Onun dışında birçok markanın mağazaları falan da var. Burada ATM'ler genelde şu şekilde Görünüyor. Şu şekilde ATM'leri görüntüleyebiliyorsunuz. Burada yine hediyelik eşya alanları. Burada yine içeride tobacco shop var. Buradan da sigara vesaire alabiliyorsunuz online olarak. ATM'ler var. Bu çok gelişmiş olan bir ATM değil. Çok gelişmiş olanları da mevcut. İçeriden de alabiliyorsunuz veya 24 saat içeriden de alabiliyorsunuz. Burada aksesuar ya da elektronik sigara ile ilgili burası veriyor. Onun dışında diğer ATM'ler ise Winston grubuna ait sigaralar, Marlboro tarzı ya da buranın kendi Toskana tarzı ya da It's gibi şeyleri, sigaraları alabiliyorsunuz. Yine buradan aşağıda inişler mevcut. Burada yine bir pasta, yani tartufu, yani makarnacı var. Buradan da o tarz ürünleri alabiliyorsunuz. Şarapçıları meşhurdur. Şarapçılar var. Toskana şarabı diyor. Burada Toskana şarabı. Bu arada Toskana aslında İtalya'da özel bir bölge. Bunların da şarapları çok meşhur. Özellikle zaten tam şaraplık üzümleri yetiştiriyorlar özenle. Burada da yine gördüğünüz gibi mağazalar mevcut. Geppetto Usta'nın biliyorsunuz Pinokyo eseri vardı. Burada da Pinokyo'ları görmeniz mümkün oluyor. Burada kabartmalı yine duvar levhaları var. Fiat 500 biliyorsunuz, Fiat grubu İtalyanların. Zaten aynı gruptaki logoların olduğu bir tane şey de var. Evet, Outlet Store diyor ama outletleri bile oldukça pahalı bize göre. Çünkü bazı ürünler burada daha farklı, daha pahalı. Çünkü euro bazında satışlar olduğu için bizim ülkemizde bazı markalar fiyat farklılaştırmasıyla veya Türkiye'de üretim yaparak daha uygun şekilde mal edebiliyorlar ve daha uygun fiyatlara verebiliyorlar. Yani bunun dışında aslında Siena'da çok da bir şey yok gibi. Hani alışveriş vesaire yapmak için gelmek istiyorsanız buraya gelmeyin. Buraya sadece hani eski yapıları, tarihi yapıları görmek için gelebilirsiniz. Magnetler 2 euroymuş. Yani bir tanesi 3 euro, 2 magnet 5 euro şeklinde alabiliyorsunuz. Bu da oldukça pahalı.
Bugün pazar olduğu için birçok yerde bu arada kapalı. Kapalı yerlere de dikkat etmek lazım. Marketleri vesaire çok erkenden kapanıyor. Bu Conad da buranın ünlü market zincirlerinden birisi. Burada açık bir ekspres marketi var muhtemelen. Oldukça uygun piyasaya göre, yani bizim Migros gibi düşünebilirsiniz ya da Ampa gibi düşünebilirsiniz. Şu arka tarafta katedral alanları var. O tarafları da ziyaret ediyor olacağız. Onun dışında Avrupa Birliği bayraklarını oldukça sık görebiliyorsunuz. Avrupa Birliği ülkesi olduğu için. Ha, şurada 99 cent diye bir alan var. Burası buranın 1 milyoncusu. 99 cent yazıyor. Burada alacağınız ürünler 99 cent oluyor. Gerçi şunları 1.50 yazmışlar ama şuradaki ürünler 99 cent. Şurada yazıyor zaten Coca-Cola, Sprite, Fanta, bira, water, yani su falan hepsi 99 cent. Bir içeriye bakıp sorry. Evet, buradakiler 1,5 kiloymuş. Daha önce bir 99 centlik mağazaya girmiştik ama burası biraz daha pahalı olabilir bölgesinden dolayı. Evet, burası aslında her şey 1 liracı değil. Yani 99 centçi değil. Burada farklı fiyatlar da var. Daha önce Verona'da denk gelmiştim, çekemedim ama orada her şey 99 centti. Burada fiyatlarda farklılaştırma oluyor. Yani bizdeki 1 milyoncular tarzında ama her şey 1 euro değil. 3,5 euro şarap var ya. Aman tanrım. 3,5 euro şarap var. Rosso. Ben şok. 3,5 euro. Bilmiyorum artık köpek öldüren midir? 3,5 euro şarap olur mu? Emin değilim. 3,5 euro şarap var. Evet, böyle bir enteresan yer. Evet, self servis sigara ATM'leri var. Burada görebiliyorsunuz self servis 7/24. Burada sigara, It's, Aydos gibi ürünlerin sigarasını ve tütün alabiliyorsunuz. Bazı yerlerde yasaklı maddeler de burada yasak olmadığı için var. Burada görebiliyorsunuz ürünleri. Hangisini istiyorsanız seçiyorsunuz. Buradan ödemesini yapıyorsunuz kartla. Çekiyorsunuz ve işlem tamamen bitiyor. Aşağıya ürünü bırakıyor.
Ürünü alıyorsunuz alt taraftan. Şurada bir alanı var. Ödeme yaptıktan sonra işlemi sonlandırıyorsunuz. Burada ne varmış? Tütün ürünlerinde de burada görüyorsunuz. Verip alabileceğiniz ürünler. Burada da 4.9 euro, 4.9 yani 5 euro gibi bir fiyata buradaki ürünleri de yine alabiliyorsunuz. Buradaki ürünlerin de tamamı 4.9 euro olarak yine görüntülüyoruz. Buradan paranızı atabiliyorsunuz ya da buradan bozukluk atabiliyorsunuz ya da banknotunuzu buradan gönderip işleminizi yapıp sigaranızı alabiliyorsunuz. Tütün ürünlerini hani oldukça önem verdikleri için muhtemelen bu şekilde alanlar mevcut. Yani güzel alanları da var. Burada bir Carrefour Express mağazası var. Şimdi Carrefour Express mağazasında çekim için sıkıntı yapmazlarsa girebiliriz. Ürünleri görüyorsunuz. Yumurta altılı 3.85, onlu 2.25 euro. Yani bizdeki gibi ürünler de mevcut. Sütler var. Sütelat de diyorlar. Yoğurt var. Yine yoğurt diye yazıyorlar. Yoğurt fiyatları yarım kilosu 3.35. 1 kiloluk bu mağazada yok. 1 kiloluğu da dışarıda 3.50-3.65 civarında bulabiliyorsunuz. Burada yine domuz ürünleri var, tavuk ürünleri var. Yani çok farklı ürün var. Bu ürünlerde, yani bu ülkelerde vegan yemek en sağlıklısı diye düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Evet, Carrefour mağazasından çıktık. Şu an çıktığımızda sağa döndüğümüzde şöyle ilginç küçük bir meydan karşıladı. Yani ilginçtir. Burada bir heykel var. Heykel domuz heykeli. Hani ne alaka niye bilmiyorum. Hani buraya koymuşlar. Böyle küçük bir meydan var. Böyle kuleler var. Şu anda Duomo'nun tarafına doğru gidiyoruz. O alanda katedralleri yine görüyor olacağız. Bu arada Carrefour'un bir diğer çıkışı da burasıydı. Burada yine kafe, bar tarzı yerler var. İnsanlar yine burada yemeklerini yiyebiliyorlar. İçeceklerini içebiliyorlar.
Yani oldukça küçük alanlar. Onun için araç girişine çok fazla izin verilmiyor. Sadece görevli araçlar girişi izin veriliyor. Yine burada farklı çini şeklinde ürün satışı yapan yerler mevcut. Ve oldukça da hani güzel, farklı şeyler. Şimdi Duomo'nun ucu göründü. Biz oraya gireceğiz. Yani o meydana çıkıyor olacağız. Burada da yine ya aslında genelde bizimle aynı gibi düşünebilirsiniz hemen hemen. Bizde de turizm bölgelerinde hediyelik eşyalar vesaire satılır. Burada da aynı şeyler mevcut. Sadece dikkat etmeniz gereken noktalardan birisi, bu tarz yerlerde alacağınız ürünler bizdeki gibi çok pahalı. Fakat farklı yerlerden alırsanız işte Floransa, Verona gibi ya da Milano gibi yerlerde aynı ürünleri çok daha uyguna bulabiliyorsunuz. Burası da yine Siena'daki Duomo Siena Katedrali. Yani ihtişamlı bir yapıya sahip. Ya beni düşündüren tek şey şu oluyor aslında. Gerçekten hani böyle bir katedrali ne kadar sürede yapılabilir? Bu gerçekten düşündürücü bir olay. Bu şekilde bir katedral ne kadar sürede yapılabilir? Burada kafeteryalar, müze girişi var. Yine önünde bizim tabiri caizse işportacılar. Kesinlikle Bangladeşlilerdir bu arada. Şimdi katedralin önünden detaylı olarak da geçeceğiz. Şu seyyar satıcıları bir merak ettim. Ya genelde satıcıların %90'ı Bangladeşli. Yani İtalyan satıcı neredeyse yok gibi bir şey diyebiliriz. Bir bakalım neler satıyorlar. Aa, İtalyan. Çok şaşırtıcı ama İtalyan. Şimdi güzel kupalar var. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu tarz kupalar vesaire var. Fakat 12 euro. Yani 500 liraya yakın bir fiyatı var. Bunun dışında yine burada da farklı satıcılar var. Ya ürünler aslında bize göre çok mantıklı değil gibi geliyor. Burada bu şekilde domuzcukları görebiliyorsunuz. Evet, yani domuza çok şey veriyorlar.
Önem veriyorlar. Enteresan bir şey. Yani biz de helallik konusunda tabii ki sığır eti tüketiyoruz. Fakat hani hiçbir şekilde hani sığırları <laughs> bu şekilde ön plana çıkartıp işte böyle tişörtler basmıyoruz ya da öyle oyuncaklar özellikle yapıp satmıyoruz. Hani illaki denk gelinir, yapanlar vardır ama hani bu şekilde turizm alanlarında böyle bir şey yapmıyoruz. Şimdi Duomo Katedrali burası. Ya işlemeler, figürler oldukça muazzam ve muhteşem. Yani burayı yapmışlar zamanında. Yine bu tarafta bir domuz heykeli. Diğer tarafta ne olduğunu bilemediğimiz bir heykel mevcut.
Imamo rojstvo Jezusa Kristusa, tle na levi.
Evet. Burada da insanlar fotoğraflarını çekiyorlar. Burası da Siena Duomo heykelinin, daha doğrusu Siena Duomo Katedrali'nin olduğu yerdeyiz. Evet, burada dinlenenler gölgede, fotoğraf çekenleri görebiliyoruz. Bunun dışında yine bisiklette tırmananlar var bu alana. Burada meyveler var, kahveler, cookie'ler satış yapılıyor. Orada yine bir müze var. Buradaki müzelerin birçoğu ücretli ve ücretleri aslında bize göre oldukça yüksek. 30 euro, 35 euro olan yerler var. 50 euro olan yerler var. Bizim için aslında yüksek fiyatlara denk geliyor kurla çarptığımızda. Yani genel olarak Siena'dan da karelerimiz bu şekilde. Evet, İtalyan polisleri bu şekilde bazı bölgelerde atlarla geziyorlar. Bu şekilde, atlı bir şekilde. Atlı bir şekilde asayiş görevlerini sürdürüyorlar. Atlı polisleri de böyle meydanda turistlerin ilgi odağı şeklinde görüntüleyebiliyorsunuz.
Evet, Siena'da yine bir arenadayız. Böyle yapıları, oturma alanlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Yine yan tarafta kafeterya tarzı yerler var. Burada yine bir katedral. Yani oldukça yapılara önem vermişler. Çok farklı coğrafyalara çok eski tarihlerde böyle yapılar yapmışlar ve turizme kazandırmışlar. Onun için İtalya en çok turist çeken ülkelerin başında geliyor Avrupa Birliği ülkelerinde. Buranın da bu şekilde ihtişam bir yapıya sahip olduğunu belirtmeden geçmeyelim.
No, no.
Evet. Bir diğer konulardan birisi ise İtalya nüfusunun oldukça yaşlı olması. Genç nüfus neredeyse yok denilecek kadar az. Nüfusları oldukça yaşlı. Onun için yollarda, trafikte şaşırdım. Çok yaşlı insanlara da denk geliyorum. Hatta bir tane teyzeyle yolda gördüm. Birbirimize yol verdik. Yani hiç abartmıyorum, babaannemden daha yaşlı bir teyzeydi. Araç kullanıyordu. Hani bu da ortalama olarak yaşam kalitelerinin yüksek olduğunu gösteriyor. Fakat genç nüfus neredeyse bulmak çok zor, imkansıza yakın diyebilirim. Bunun için genelde hizmet sektörü ve diğer sektörlerin birçoğunda yabancılar, yani Bangladeşliler çalışıyor ya da dışarıdan farklı ülkelerden gelip burada çalışan insanlar var. Buradaki hizmet işlerini yürütüyorlar. İtalyanların en çok beğendiğim özelliklerinden birisi de şuydu. Gerçekten tarımı böyle isteyerek güzel bir şekilde yapıyorlar. Tarım arazileri çok fazla ve insanlar ağaçlarına sahip çıkıyorlar. Ekiyorlar, biçiyorlar, gübresini atıyorlar, yapıyorlar. Yani bizim ülkemizde maalesef hani bir tembellik var. Biz o kadar ekip biçme olaylarına girmiyoruz. Fakat burada ekim, biçim işlerini İtalyanlar özverili bir şekilde yapıyorlar. Hatta bu bölgelerde de kendi taş evlerini yapıp aynı zamanda da yazlık, tatil evleri gibi de kullanıyorlar.
Otur geliyorum. Bizde camiler var ya. Biz camiye ibadet ediyoruz ya, onlar da burada.
Evet arkadaşlar, burası gördüğünüz gibi Piazza del Duomo Kilisesi'nin içerisindeyiz. İbadet yapıldığı için çekime izin vermiyorlar. Onun için biraz sessiz konuşuruz. Burada yine Meryem Ana ve İsa figürleri, tasvirleri var. Burada da yine İsa'nın 10 havarisi ve yine burada gördüğünüz gibi Hz. İsa'nın göğe kaldırışını tasvir eden, melekler tarafından göğe kaldırışını tasvir eden bir şey var. Burada İsa Mesih'in tekrardan gelip insanları kurtaracağına ait bir şey var. Burada da Hz. İsa'nın çarmıha gerilişinin bir tasviri var. Tabii ki çarmıha gerilmedi. Allah tarafından göğe kaldırıldı İslam inancımıza göre ki öyle. Burada da yine onların kültürünü ve dinini bilemediğimiz için bazı figürler de mevcut. Yine burada papalığı tasvir eden birkaç tane daha figür mevcut. Ama yani gerçekten ihtişamı güzel. Yani şuradaki alan inanılmaz büyük. Yani size şu tavanın yüksekliğini hiç abartmıyorum. 7 katlı bina falan denk geliyordur. Yani inanılmaz yüksek ve inanılmaz ihtişamlı bir şekilde yapmışlar ki oradaki resimlerin, tasvirlerin büyüsü vesairesi enteresan. Buradan da çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Evet, içeride çok fazla sesli konuşamadık. Burada da zaten görüyorsunuz İtalyanca tabii ki yazılmış. Yani gerçekten güzel. Burada açılış, kapanış saatleri vesaire burada yazıyor. Oldukça ihtişamlıydı, güzeldi.
Evet, Siena'dan artık ayrılma vakti geldi. Burada yine polisler atlarla devriye atıyorlar. Evet, Siena'dan herkese selamlar. Tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Evet arkadaşlar, şu anda Avrupa için, yani daha doğrusu İtalya'da havaalanına geçmek için gişe kuyruğundayız ve yaklaşık yarım saat 40 dakikadır gişe kuyruğunda bekliyoruz. Yani tam bir rezillik. Avrupa bizim çok gerimizde kalmış. Evet, Türkiye'ye dönüş vakti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı günler. Bize destek olmak için videolarımızı beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz.